Evet arkadaşlar, bugün Macinaryum oynayacağız. Bugün nasılsınız? Bugün nasılsınız? Bugün nasılsınız? Oyuna devam. Hayır, oyuna devam edemezdim. No. Yeni oyun oyna. Evet. Evet arkadaşlar, merhabalar merhabalar. Bugün nasılsınız? Nasılsınız? Not. Buna basıyoruz. Ben gövde istiyor. Ya ben neden oyunun sesini açtım? Sesim duyuluyor muydu ki? <sighs> Heh, tamam. Yalnızca demedim. Metindeki nesneler ve karakterlerin etkileşimi söylediğinde kendisi geliştirmek ya da tanıtmak için bayına baş kızabilirsiniz. Tamam. Bu ne? Not. İlk defa oynuyormuş gibi ya bu kanalda. Yıllarla bir yıl önce oynamıştım ben bu oyunu, değil mi? Kanalımın ikinci hatta dördüncü falan videosu Macinaryum arkadaşlar. Ne diyor burada? Not. Dedi ki burada bunu başı var. Arkadaşlar. Not. Bıktınız mı? Ya ne yapıyor ya? Not. Bazı elementlerini iki öğeyi birleştirebilirsin. Tamam, birleştirdim ya. Şimdi benim kolum nerede? He. He, şimdi anladım. Not.
De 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 de. Hey. Hey. Not. Evet. Böyle. Çıkış. Başarılar. Tamam. Hadi bakalım böyle gidelim. Kolumuzu da bulduk. Her yerimizi bulduk. Hadi bakalım gidelim. Hadi bakalım gidelim. Gidelim de gidelim. Gidelim de gidelim. Gidelim de gidelim. Ya ayıp ya. Komutan, burayı açar mısın? Tamam. Geçelim hemen. De. Tamam. Burada bir koli var. Bu kolileri beyaz boyaya bandıracağım. Aa, buradan mavi boya çıktı. Beyaz boyaya bandıracağım. Şimdi mavi boyayla mavi boyaya bandıracağım. Şimdi de heh. Buradan çıkacağım. Alttan alacağım. Buradan çekeceğim. Alttan alacağım. İki saat sonra. Buradan çekeceğim. Neden alamıyorum? Heh, tamam. Oldu. Tamam. Bunu kafama takacağım. Kanka bak, ben geçebilir miyim bak. Bana köprüyü aç, tamam mı? Tamam, açıyorum. Geçelim, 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 doink. Aa, düştüm. Buradan eğilerek buraya ne yapıyorduk? Bir, B mi?
Dın. Yok. Ah. Dın. Yok. İki o zaman. Dın. Tamam oldu. Belki. Heh, tamam oldu. Dı dı dı. Not. Heh, tamam. Burayı yerleştiriyorum. Şimdi bunu böyle atalım. Not. Ve benim arabam, benim arabam. Geldi, geldi benim arabam. Benim arabam çok iyi bir Tesla. Benim arabam, benim arabam. Not. Hadi buradan ilerleyelim. Burada ilerleyenler varmış. Var istiyorum ben. Bebeğim ben. Köpek köpekten kafamı sarıp kalemi bozup kafama takmıştı. Akıttı beni. Hadi bakalım gidelim. Hadi bakalım gitmemiz lazım. Şuradaki kağıdı okuyacağız. Burada da okunacak bir şey yok ki. Bir de bineriz. Sonra o bizi götürür. Sonra orada gideriz. Hey. Mantıklı. Not. Ha, burada bir şey var. Ha, burayı açtı. Not. Böyle yapıyoruz. Tamam. Eh. Oradaki şeyi almayı unuttu. Tamam, oraya gidiyorum. Bir daha başlatıyorum.
Ve buradaki şeyi de orayı açıyorum. Ve açıldı. Bunları bağlıyorum. Ve böyle buraya basıyorum. Neyi yanlış yaptık? Aa, gitmemiz lazımdı. Yandık. Not. Ne oyunda şunları ayarlamadan nasıl geçeceğiz acaba? Neyse. Zaten çok fazla oynadığım için oyun bize iyi mi davrandı acaba? <sighs> Narları topluyorlar. <gasps> Seni görecekler, beni görecekler. Ama bana bombaya bağlayabilirler. Her zaman hızlı olmamız lazım. Bunu bombaya bağlayabilirler. Ne kadar hızlı geçtik biz bu kadar fazla bölümü, değil mi arkadaşlar? otuz dakikada bitiririz. Ben bir çubuk kraker istiyorum. Kendi doğal çubuk krakerimizi yapacağız. Arkadaşlar gerçekte sigara o. Sakın sigara içmeyin. Ya tuvalet kağıdını nasıl yutuyorsun ya? Kolu koptu. Bu da saçma.
Kankalar. Şuraya mı buraya mı? Heh. Bunu sallamam lazım. Heh, aldık. Tamam. Şunu da almam gerekiyor. Her bununla birleştireceğiz. Öyle. Heh, bu lazım. De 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 de. Aa, şalşak! Şalşak! Hayır, şaldı. Zaten açtık ama. Bunu da düşürmem lazım. De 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 de. Düştüyken almamız lazım. Ne yapacağız? Heh, düştüyken alalım. Tamam. Aa, çıkmamız lazım. Gel. Şunu sök. Şunu da. Şu. Şu. Zamanımız doldu ama bence gayet yeterli olur bir tane. Olmadı ya ama ben buradan gidebilir miyim? Gidemem. Şimdi buraya bunu dökeceğiz. Daha iyi yapacağım. Bunu burada yapacağız.
Tamam. Şimdi bunu buraya. Bir tanesini de buraya. Tamamdır. Şimdi gidelim. Heh. Tamamdır. Mekanımın kilidi açıldı. Hapisten kaçış. Her yerimizde gittik ya. Ya biz neden buraya geldik? Heh, tamam. Heh, pompayı aldık. Burada ne vardı? kırk beş. Heh, dörde kırk beş. Dörde üç çeyrek geçiyor. Gerçek değil bakın. Gerçekte kaç geçiyormuş ama. on beşe sıfır beş yani on beşe beş. kırk dört müydü o? Eh tamam. Bunu yapacaksak bir saat işimizi alır bu. Neden? Çünkü alır. Öyle. Alır yani, alacak. Ama hemen de yapabiliriz. Ama alır alır. Kesin bir saat işimizi alır bu. Eh tamam tamam. Yapıyoruz. Heh. Oluyor. Başarıyoruz. Ya bir tane yer kaldı.
Buraya mı düzenleyeceğiz? Nereye? Ay yaptı! Video on dokuz dakikayı olmuş bile. Buradaki saate göre bakmamız lazımdı ama oyunu bir milyon kez oynadığım için ve bir milyon kez videosunu istediğim için başardık. Evet arkadaşlar, burada videomuz son buldu. Beğenmeyi unutmayın ve abone olun. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay.